بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا لا تُزِيغْ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب رحمن ve الله olan Allah'ın adıyla. Hamd, ademlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, bu günümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Allah'ım, bugün içinde ibadetlerimizi huzurlu, sağlıklı, ihlaslı bir şekilde, rızana layık bir şekilde yapmayı nasip eyle. Allah'ım bugün içinde bize hayırlar, bereketler ihsanını Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım bugün içinde karşıma çıkacak her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyorum. Allah'ım hafız isminle beni muhafaza eyle. Allah'ım duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin bugünlü, yarınlı ve kalan bütün ömürlerini hayırlı eyle. Allah'ım senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşamayı bize nasip eyle. Allah'ım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, onun yaşadığı gibi yaşamayı, onu kendimize güzel bir şekilde örnek almayı nasip eyle. Peygamberimize layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Allah'ım, ümmet olarak bize basiret, feraset ihsan eyle. Kardeşliğimizi yeniden canlandır. Ensar ve muhacir kardeşliği ver bize. Allah'ım, mümin kardeşimizi sadece Allah için sevmeyi bize nasip eyle. Ailemiz arasındaki bütün dargınlıkları, huzursuzlukları gider. Allah'ım ailemiz içine, akrabalarımız arasında sevgi ve muhabbet ihsan eyle. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı pişmanız. Tevvap ismin hürmetine bütün tövbelerimizi kabul eyle. Allah'ım, Gaffar ismin hürmetine bütün günahlarımızı affu mağfiret eyle. Ey alemlerin tek sahibi olan Allah'ım, kün feye kün emrinle her şeyi yoktan bir anda var eden ancak ve ancak sensin. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ya Rabbel Adem'in Kur'an-ı Kerim'de bize buyuruyorsun ki dua edin, duanıza icabet edeyim. Allah'ım bizler de sana dua ile yalvarıyoruz. Halimizi sana bildiriyoruz. Ey Allah'ım bütün sıkıntılarımızı sen fazl-ı gider. Ya Malikül mülk, ey mülkün tek sahibi olan Allah'ım, bize hayırlı, bol, bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Helal rızıklar elde etmeyi ve kazanmayı bize nasip eyle. Allah'ım bizi her türlü kötülüklerden, şeytanın vesveselerinden, nefsimizin şerrinden ve her türlü görünen, görünmeyen şeylerin şerrinden sana sığınıyoruz. Ya Afız ismin hürmetine bizleri muhafaza edin. Allah duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına acil şifalar ihsan eyle. Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Allah'ım duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin geçim sıkıntısı çeken darda kalan bütün kardeşlerimize Rezzak isminle Fettah ismin hürmetine hayırlı, bol, bereketli rızıklar ihsan eyle. Ey Allah'ım, dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Bize ihsan eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Sığındığı bütün kötülüklerden, şerlerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bizi her türlü doğal afetlerden, kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Ey Allah'ım! Razı olduğun sevdiğin amellerin sevgisini kalbimize yerleştir kalbimize yerleştir ki senin rızan doğrultusunda güzel bir kul olmayı ve güzel ibadetler yapabilelim ey Allahım. Razı olmadığın ve sevmediğin her türlü kötülüklerin de nefretini kalbimize yerleştir. Nefretini kalbimize yerleştir ki bir daha o hataları işlemeyelim. Ey Allah'ım Bizi her türlü kibirden, riyadan, hasetten, gıybetten ve diğer bütün büyük günahlardan bizleri muhafaza eyle. Bütün ibadetlerimizi sadece senin rızan için yapmayı, ihlaslı bir şekilde yapmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla biz de sana sesleniyoruz. Ya mukallibel kulubi, Sabit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım, bütün dualarımızı peygamberlerin duaları arasında kat, şehitlerin duası arasında kat. Ya Rabbena Alemin, yapmış olduğumuz bu dualarımızı Allah dostlarının duası arasında kat ve dualarımızı geri çevrilmeyen kabul olan dualarda da Allah'ım, hastalarımıza şifa ihsan eyle, borçlarımıza edalar ihsan eyle, bütün dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabenler. <laughs> ربنا اغفر لي بل والدي بل المؤمنين يوم يقوم آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.